Milyon T V ekranlarından herkese merhabalar. Yine şahane bir konukla bu akşam evlerinize konuk oluyoruz. Müziğin tam içine doğdu. Tırnaklarıyla kazıyarak öyle bir kariyer edindi ki kendine, daha da kimse onu oradan söküp alamaz. Sesi içimize işleyen, hatta ben şey diyorum onun için, sesi ciğer söken, güzeller güzeli Hande Ünsal bizlerle. Ver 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 coşkuyu ver. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. <laughs> Sen nasılsın?
<laughs> Özledim seni. <laughs>
Vallahi heyecan, o kadar heyecanlıyım ki anlatamam.
Ya ben de heyecanlandım seni görünce. Çok güzel. Bayılıyorum sana Hande.
Çok teşekkür ederim.
İnanılmaz yeteneklisin.
Çok teşekkür ederim.
Yani sınırı yok yeteneğinin baktığın zaman maşallah.
Ya <laughs> çok teşekkür ederim.
Ee, her yaptığın şarkı hit oluyor. Her yaptığın olay oluyor. Listeleri kasıyorsun, kavuruyorsun. Ee, böyle olacağını biliyor muydun?
Yok.
Ya.
Bilmiyordum.
Yola ilk çıktığında...
Hiçbir tecrübem yoktu ki zaten yani. Hani sahne önüyle ilgili bir tecrübem yoktu.
Aha.
Sahne arkasıyla alakalı gerçekten işimi çok profesyonel yaparken sahne önüyle alakalı hiçbir tecrübem yoktu.
Aha. Evet.
Ve kendimi gerçekten bir anda sahne önünde buldum.
İlk sahneye çıktığın anı hatırlıyor musun? Vokalistlik yapıyordun ve çok ünlü starlarla çalışıyordun.
Çok öncesi.
Böyle hani ilk mikrofonu verip hadi şimdi Hande Ünsal bir şarkı söyleyecekse dediklerinde ne hissetmiştin?
İlk sahne e, yani çok çok daha öncesinden tek başıma zaten çok sahneye çıktım.
Öyle mi?
Tabii vokalistliğin çok öncesi. İlk işte e, sanırım üç buçuk dört yaşında tabii e, Cemal Reşit konser salonunda tabii videoları da var hatta yani tabii tabii.
Üç yaşında. Ciddi misin? Ciddi misin? Yok artık. Ciddi misin? Var mı internette videoları?
İnternette yok ama yüklemeyi düşünüyorum.
Aa, bulsaydık biz de verirdik programı.
Çünkü şey yani hani
Yasemin bayılır yönetmenim çünkü böyle bulup onları yayınlamayı, aralara atmayı.
<laughs> vallahi e, keşke şey yapsaydım, düşünseydim bunu. Ama yakın bir zamanda bunları böyle hani yüklemeyi planlıyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten üç buçuk yaşından yaklaşık böyle şu zamanıma kadar olan hallerim var yani.
Şu kadar bir şey ya. Evet.
Hepsi de kayıtlı, hepsi V H S kasetlerde ben tabii anneanneyle İzmir'de anneannemin yönettiği korolar vardı.
Anneanneyle anneyle falan mı çıktın sahneye? Hı hı. Evet.
O korolardan, yani o koroların hepsinde daha doğrusu illaki bir solom var, illaki bir şarkı söylemişliğim var.
Hı hı. Allah Allah. Çocuk işçi ayol bayağı. Çocuk işçi çalıştırıyorlar.
Ee, ilk radyo programım kaç? beş yaşında.
Allah Allah.
Ve ilk söylediğim şarkı radyo programında da Eski Dostlar. <laughs> beş yaşında bir çocuktan Eski Dostlar yani.
<laughs>
Bayağı şey diyorum, merhabalar ben Hande Ünsal falan <laughs> diye böyle.
Deyip ez unutulmuş birer birer.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok yani enteresan tabii ki yani. Hani çok gerçekten hani müziğin içine doğmak dedikleri şey benim başıma gelen olabilir yani.
Tam senin için söylenmiş bir şey. Hatta bir röportajında şey demişsin, biz Jackson'lar gibiyiz demişsin.
Evet, gerçekten yani Türkiye'nin Jackson'ları biziz dedim ben.
Çok doğru bir cümle. Evet.
Ee, çünkü yedi nesildir bu işi yapan, ben kimseye rastlamadım.
Hı hı, hı.
Hani bu kadar da iddialı yapan kimseye rastlamadım. Ee, dolayısıyla da evet biraz kendimizi Jacksons'lara benzettim. <laughs> Benzettim.
Benzetiyorsunuz. Türkiye'nin Jacksons'ları sizsiniz o zaman. Çünkü ama bir de ay yani ben sizinle mesela bir akşam geçirdiğimi düşünemiyorum bir <laughs> aileyle. Annem, sen, teyzen, dayın <gasps> bir şarkı söyleseniz herhalde yani hakikaten ciğerimiz kalmamıştır diye <laughs> yapıştırılır o oraya diye düşünüyorum.
Ya gerçekten hani müthiş yetenekler.
Evet.
Ee, çok şanslı buluyorum kendimi.
Sen kime çektin?
Ee, ya tabii ki anneme çekmişim.
Evet.
Annem de anneanneme çekmiş. Anneannem de annesine çekmiş falan diye böyle gidiyor yani.
Annesi de. Bayağı yedi kuşak gidiyor. Çok acayip.
Ee, ya gerçekten çok acayip yani.
Başka da yok herhalde böyle değil mi? Ben bir ufak bir araştırma yaptım. Bu kadar böyle köklü hakikaten sizin gibi yedi nesil e, sanatın içinde olan ben de duymadım.
Evet. Evet, evet. Ben de, ben de duymadım ve görmedim.
Varsa da özür dileriz, duymamışız.
Görmedim. Aynen. Ben hani özür dilerim öyle bir şey varsa tabii.
Evet. Muhteşem. Senin zaten başka bir işi yapma gibi bir olasılığın söz konusu bile olamazdı yani.
Yok canım, böyle kulaktan tutup konservatuara bırakmışlar yani.
Üç buçuk yaşında bakar mısın yani?
Hayır. Yani şey, e, tabii ki üç buçuk yaşında başlayan bir serüven var. İşte çocuk korosu var vesaire var, o var, bu var falan.
Hı hı.
Sonra konservatuar yıllarına gelince hiç bana sorulmadı yani. Hani başka bir meslek düşündün mü bile denmeden.
Düşünür müydün Hande? Ben sorayım, kimse sormamış sana.
Ya <laughs> gerçek.
Ben başka bir meslek düşünür müydün?
Muhtemelen düşünmezdim.
Hiç içinde kalan mesela bir hostes olayım, doktor olayım, avukat olayım.
Hiç yok.
Yok.
Ama e, okulda çok zorlandığım bir yıl, yıl olmuştu. Anneannemin işte rahatsızlığının ortaya çıktığı dönemde.
Hı hı.
E, e, tabii ki Türkiye'nin ilk viola virtüözünün torunu olarak e, okulda da işte kendimi sürekli olarak kanıtlama çabam vardı.
Evet. Hı hı.
Yani hani şey, hiçbir zaman şunu kabul edecek bir çocuk değildim. Hani işte nasılsa işte Nursal Hoca'nın torunu ya da işte Niran'ın kızı. Hani asla ve sırf bu nedenle de bütün okul hayatım boyunca takdir aldım.
Torpili sevmiyorsun. Hı hı.
Ee, okul birinciliklerim oldu. Üniversite zamanıma kadar hala yani işte dört e, küsür ortam, ortalamalarla e, devam ettim.
Hı hı. Maşallah.
Çünkü kabul edemiyordum yani.
Hiç böyle bir tanıdığım olmamıştı.
<laughs> Hani birinin bana bir şey söylemeye lüksü olmasın.
Yani torpilli demesinler diye sen herkesten bir tık daha fazla çalışmak zorundaydın anladığım kadarıyla.
Evet. Zorundaydım. Gerçekten zorundaydım.
Peki bu şu andaki programı açarken söyledim ya, her şarkısı liste başı oluyor ve haftalarca o listelerden inmiyor. Hala o hırs demek istemiyorum ama hırsın tatlısı güzeldir. Ee, o itici hırstan bahsetmiyorum.
Tabii ki. Evet, çok doğru.
Yine böyle o aileye karşı böyle göz bebeği olma e, ve hep o takdir edilme isteğiyle olan bir şey olabilir mi?
Ben şöyle bir şeyi hissediyorum kendimde. Ee, ve benim mesleğimi yapan herkesle.
Hı hı.
Biz onaylanma ihtiyacı olan insanlar olduğumuz için e, bu mesleği seçmişiz.
Hı hı. Hmm.
Yani çünkü alkış bir onaylamadır.
Güzel.
Dolayısıyla da biz kendimizi hep onaylatma ihtiyacındayız.
Hı hı.
Aslında tabii ki bunun alt metninde herkesin bir sebebi vardır.
Evet.
Benim sebebim de tabii ki çok başarılı bir ailede doğmuş olmak.
Hı hı.
Yani çok başarılı bir ailede doğmuş olduğun zaman e, yani istemiyorsun, anlatabildim mi? Hani onun gölgesinde kalmak.
Hı hı.
O yüzden de işte <clears throat> sektöre ilk girdiğim günden beri hep şunu söylemişimdir. Ben bu işi yapıyorum, ben yapıyorum. Başarısız olursam da bu benim başarısızlığım. Başarılı olursam da bu benim başarım olacak. Kimse bana karışmayacak dedim.
Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Yani böyle girdim. Ee, çok şükür.
Evet.
Tabii ki yani bu olamaya da bilirdi ki ilk işimde de olmadı.
O hikayeye bir gelmek istiyorum.
Yani.
Orada da çünkü böyle enteresan bir şey var. Yine hani tırnaklarıyla kazı- söylediğim her cümlenin altını çiziyorum. Niye söylediğimi.
Evet. <laughs>
E, pohpohlamak için bu cümlelerle açmıyorum programı. Bütün röportajlarınızı okuyorum. Hayat hikayelerinize bakıyorum. Neler yapmışsınız. Ve programın açılışında özellikle e, bu cümlelerle açmak istiyorum.
Ya çok teşekkür ederim.
E işte tırnaklarıyla kazıya gelmişsin de buradan kaynaklanıyor aslında. Vokalistlik yaptığın dönemde paralarını biriktiriyorsun ve o paralarını ilk işine yatırıyorsun.
Evet. Aynen.
Ama tutmuyor.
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 Tutmadı. Olmayınca olmadı yani.
<laughs> Ve depresyona giriyorsun.
Büyük bir depresyona girdim. Çünkü o kadar farklı hayal etmiştim ki o işi. Yani evet çıkıyoruz, hadi şimdi yapıyoruz ve yıkacağız ortalığı falan diye girdim, böyle yıkıldım ondan sonra.
Yıkacağız ortalığı. Çünkü kendine güvenin var. Sesin güzel, beste yapıyorsun.
Evet.
E, iyi bir kulağın var. Doğru şarkıyı seçiyorsun.
Vesaire vesaire derken sonra baktım ki bu iş öyle değilmiş ki, sadece şarkıyla, sadece sesle, sadece güzellikle olsaymış.
Evet. Oho!
Oho yani.
Ben stardım şu anda diye.
<laughs> Ama öyle olmuyormuş.
<laughs>
Sonra doğru ekiple buluştum.
Hı hı.
E tabii ki o depresyonun sonucu bana çok büyük şeyler doğurdu.
Hı hı.
Yani Derdim Çok gibi bir şarkı doğurdu bana.
Şarkı yaptın.
Gerçekten onu iyi ki yaşamışım. Ben hayatımdaki her dönem için bunu söylüyorum.
Hı hı.
Ee, iyi ya da kötü. Ne yaşamış olursam yaşayayım. Ee, bu bir sonraki Hande'yi oluşturuyor.
Canım sen şanslısın, yeteneğin var.
Dolayısıyla da
Şarkı yazıyorsun. <laughs> Yaşadığın acılar daha sonrasında sana hit getiriyor, <laughs> sahne getiriyor. Ee, bize ne getiriyor? Biz işte ayrılık yaşıyoruz, üzüntü. Ya göbek geliyor ya basen geliyor.
ya deme öyle.
<laughs> Benim de gırtlağıma vuruyor yani.
Gerçekten bir senemi <chuckles> Emin ol bana da oldu aynı şey. Bir seneyi bir koltuktan kalkmadan e, bir depresyon hırkası, yani gerçekten hani kol, böyle kazıyacaklardı artık, ameliyatla alacaklardı beni o koltuktan.
Depresyon hırkasıyla.
Ta ki beni Ufuk Ergin arayana kadar.
Aa, hikayende var mı Ufuk?
Aynen öyle. Var.
Süper.
Çok çok büyük de bir etkisi var. Benim için çok kıymetli.
Çok e, e, bilmeyenler için söyleyelim. Hem benim çok sevdiğim bir arkadaşımdır hem de çok başarılı bir menajerdir. Sevgili Ufuk Ergin.
Kesinlikle. Ee, bir gün beni Ufuk aradı. Ben de o zaman şöyle bir durumdayım. Sahneye çıkıyorum, para kazanıyorum, bir yandan vokalistlik yapıyorum falan. Zaten hani şey, e, hani hayatta kalma durumu var.
Evet.
Yani hayatı idame ettirme durumu var daha doğrusu.
Evet. Hı hı.
Ee, ondan sonra çok özür dilerim, vokalistlik dönemi bitti, şarkı yaptık, olmadı. Ondan sonra büyük bir depresyondayım. Şeyi düşünüyorum, acaba bir daha vokalistliğe geri mi dönsem
O da çok büyük bir travma olurdu ama herhalde senin için.
diyordum. Sonra ben bir yerde şarkı söylemeye başladım. Küçücük bir mekan burası.
Hı hı.
Sonra orası ağzına kadar dolmaya başladı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu gelen herkes bizim programı kendi katarsizde zannetmiyor mu? <laughs> Koltuktan mı kaynaklanıyor Yasemin?
Ama bilmiyorum.
<laughs> Bir Gökhan Çınar fotoğrafı istiyorum ekranda şu anda bak.
Şuraya Gökhan'ı koyar mısınız lütfen?
<laughs> Gökhan da çocukluk arkadaşım resmen benim.
Tam şurama diye. Çok da severim ben de Gökhan'ı.
Ben de çok, bayağı çocukluk arkadaşım yani.
Geri mi dönsem dedim acaba?
Dedin.
Yani hani bir daha vokalistliğe geri mi dönsem derken bir yerden bana bir iş teklifi geldi. Dedim ki hadi biz çıkıyoruz.
Başlıyoruz.
Sahneye alıyoruz.
Yeniden başlıyoruz. Hadi.
Ondan sonra derken birileri beni dinlemişler.
Hı hı.
Bu arada bu hikayenin içinde şöyle bir şey de var. Ee, ben zaten YouTube'da tek bir şarkıyla büyük bir patlama yaşadım ve ilk konserimi e, bir kül büyük bir patlama yaşadım.
Hı hı. Şey değil mi? Kül. Külle, evet.
Bir de suya hapsettim sevgili Deniz Sekin'i.
Evet. Evet, evet.
Ben onunla o zamanın e, tek, o zaman tekti çünkü Jolly Joker.
Hı hı. Evet.
Bir, orada bir konser vardım. Aklın hayalin durur. Ben de zannediyorum ki onun gazıyla Allah şimdi yeni single'ım çıktı da nasıl patlayacak falan diye düşünürken dediğim gibi işte olmadı.
Hı hı. Evet.
Sonrasında ben derdim çok yazdım.
Hı hı.
Bir süre sonra sahnelere çıkmaya başladım ve şöyle bir şey oldu. Birileri beni dinliyor.
Allah, kim o?
Kim olduğunu hala bilmiyorum. Ondan sonra Ufuk'a, e, Ozan'a gidiyorlar, sevgili Ozan Doğulu'ya.
Hı hı. Evet. Bir kız var.
Videoları izletiyorlar. Diyorlar ki bir kız var. Sonra o video Ufuk'a gidiyor.
Bunu ilk kez duyuyorum. Hı hı.
Ufuk da beni arıyor. E sen Hande sahne alıyormuşsun işte bilmem nerede. Ondan sonracıma işte Ozan'ın bir arkadaşı gelip seni dinlemiş.
Hı hı.
Ve hayran kalmışlar sana.
Hı hı.
Ya elinde şarkı varsa lütfen gelir misin?
Star olacak çocuğu tutamıyorsun tabii yani. Bakar mısın?
Ben de diyorum ki Allah Allah diyorum, kim dinletti beni, nasıl dinletti, ne oldu falan.
Olacak yani.
İnanamıyorum kendimce. Sonra çok yakın bir arkadaşımı alıp böyle bütün özgüvensizliğimle, ama bak buranın altını çiziyorum. Gerçekten çok büyük bir özgüvensizlikle böyle tir tir titreyerek Ozan'ın stüdyosuna gittim.
Hı hı.
Merhabalar, merhaba falan filan, ben böyleyim ama yani kendimi ifade edemiyorum. O kadar büyük bir depresyon yaşamışım ki kilo almışım falan, hani hiç Hande değilim o süreç içerisinde. Ondan sonracıma ben ona Derdim Çok'u verdim ki o zaman şarkının adı Derdim Çok bile değildi. Başka bir şarkıydı.
Neydi?
Ee, bir dakika şimdi hatırlayamadım.
Tamam neyse.
Neyse işte şarkının adı Derdim Çok bile değildi.
Hı hı.
Derdim Çok ismini Ozan seçti şarkıya. On, ezbere cümlelerdi şarkının adı bu arada.
Döneminde döneminde hikayesi olmuş aslında yani. Senin o depresyon döneminin ilk şarkının başarısızlığı demeyelim, talihsizliklerinin vesairesini ve dönüm noktası başladı hayatında.
Tabii tabii. Aynen. Evet, hayatımda çok büyük bir dönüm noktası başladı.
Hazır mıydın buna?
Vallahi hiç hazır değildim.
Şaşırdın.
Çok şaşırdım. Yani o kadar hit ismin içinde. Yani beni birçok radyocu arayıp şunu söyledi.
Çünkü çok de ha,
Böyle bir şarkı yok. Biz bunu giriyoruz. Hani albümde başka hitler var. Onlar da çalıyorlar.
çok star vardı tabii.
Ama bir anda benim şarkı sıyrıldı. Ve biz Ufuk'la şunu konuşmaya başladık. Ne zaman klip çekiyoruz? Nasıl?
Hı hı.
Klip mi çekiyoruz? Ozan da oluyor mu? Falan. Ben böyleyim ama nasıl yani? Nasıl? Ne zaman? Ne zaman çekeceğiz falan. <laughs> Böyleyim yani. İnanamıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra klibi çektik. O
Şarkı patladı. Senin tekrar eski neşen, enerjin ve kendine olan güvenin yerine geldi.
yerime geldi.
Daha sonrası da ardı arkası kesilmedi aslına bakarsan şarkılarının.
Gerçekten kesilmedi. Ya ben sonrasında şöyle bir plan işte hani hayatıma insanlar girdi, menajerim oldu vesaire falan filan böyle çok güzel oluşumlar.
Hı hı.
Ondan sonra ben dedim ki ben bir şarkı yapacağım ama sürekli şöyle söylüyorum. Ben bir şarkı yapacağım. Adı Oyna Oyna olacak ama böyle bir şarkı yok ortada.
Allah Allah.
Ta bir şey söylüyor, ben yazıyorum. Ben bir şey söylüyorum, Melda yazıyor. Bir baktım Oyna Oyna diye bir şarkı yaptık biz Melda'yla. Ama şöyle ticari bir kaygım yok.
Hı.
Ama ben başarı odaklı bir kızım.
Evet.
Ve evde uyandığım zaman dedi arkadaşlarıma diyorum ki beni alkışlayın. <laughs> Bazen bazı şarkıları o kadar kıskanıyorum ki.
Hı hı.
<laughs> Bana acı şarkı yazdırıyor net. Böyle ikimiz de aynı noktada kalıyoruz böyle hani.
Ortak
Tabii enerji gönderiyorum sürekli etrafıma. Sonra Melda ile bir gün oturduk. Sana yemin ediyorum ki bak şöyle oturuyoruz Melda.
bu enerjiler tutuyorsa ben bir iki mesaj vereceğim sana kendi adıma. <laughs>
<laughs> Tutuyor, gerçekten tutuyor.
Ah tamam, bir iki enerji gönderelim.
Ondan sonra Melda ile oturduk, dedim ki oyna oyna diye bir şarkı yapmamız lazım. Melda <laughs> dedi ki manyak mısın kızım sen, ne o, nereden çıktı bu? Ben sürekli sahnede oyna oyna diyorum kendi kendime falan böyle yani.
Oyna! Vardır senin meşhur. <laughs>
Ondan sonracıma Dedim ki nasıl yapalım, nasıl yapalım? Açtık biz böyle <laughs> Ankara havaları.
Aa, İlhamını Ankara havalarından.
Dinliyoruz tabii. Hani nasıl bir şey? Nasıl bir şey? Çifte telliler. Ondan sonra acaba şöyle mi yapsaklar, böyle mi yapsaklar falan filan derken Melda bir şey söylüyor, ben yazıyorum. Ben bir şey söylüyorum, Melda yazıyor. Bir baktım oyna oyna diye bir şarkı yaptık biz Melda'yla.
Bravo.
Bayağı yani.
Stratejik misin şarkı yaparken?
Hiç bak tek stratejik şarkım oyna oynadır.
Oyna oyna oldu. E peki daha sonrasında peki ürkütmüyor mu seni? Yapıyorsun şarkıyı, evet herkes okeyliyor. O şarkıyı sunana kadar halka, e, işte o dijitallerde açılana kadar, yorumlar gelmeye başlayana kadar bir böyle karın ağrıların, streslerin oluyor mu?
Evet. <laughs> Doğru mu söyleyeyim?
Doğru söyle.
<laughs> Ölüyorum ya.
<laughs> Ya.
Eriyorum içten içe. Ama şöyle, ticari bir kaygım yok.
Hı hı.
Yani yaptığım hiçbir şarkıda ticari bir kaygım yok. Ama ben başarı odaklı bir kızım.
Evet.
Başarı seviyorum ben.
Hı hı.
Yani bundan gerçekten büyük bir keyif alıyorum. Başarılı olmam lazım benim falan. Böyle takıntılarım evet var hani.
Hı hı.
Ee, ama şu değil hani illa bir numara olacağım falan öyle bir hırsım yok.
Ama sevilsin, herkes bilsin, duysun istiyorsun.
Ama sevilsin, duyulsun, dinleyici onu kalbine alsın ki şöyle de bir durum var. Her şarkının bir dinleyicisi olduğunu anladıktan sonra artık başka bakmaya başladım.
Hmm.
Yani onu algılayana kadar ki olan o başarılı olmalıyım durumu sonra bir süre sonra şöyle oldu hani.
Piştin aslına bakarsan, değil mi?
Ya evet tabii.
Piştin müzik sektörü içerisinde göre göre, duya duya, başarılarınla, başarısızlıklarınla belki de işte o ilk yaşadığın piştin ve bu Hande Ünsal'ı oluşturmuş oldun.
Göre göre, anla anlaya. Aynen. Aynen.
Şimdi de Çok Sevmekten diye bir şarkı yaptın. Bu sefer ters köşe yaptın aslına bakarsan Hande. Senden yine hareketli şarkı bekliyorken insanlar var, var.
Milyon tane var hareketli miyiz? E, cepte de var, sandıkta da var, hepsi bekliyor.
Hı hı.
Ama yani hiç slow yapmayayım mı? Ya da mid tempo. İlk, ilk mid tempo şarkım bu benim.
Bir, ilk bir tempo.
Ee, çok sevmekten. Ve ben çok inandım şarkıya.
Hı hı.
Yani hani gerçekten benim duygumu anlatıyor. Evet tamam, bu bence bir toplumsal bir şey yaratacak. His olarak gerçekten
Dönemsel olarak herkese de iyi geldi bence. Bu cümleleri duymak, bu melodiyi duymak. Ee, aslında hepimizin çok yalnızlaştığı bir dönemden geçiyoruz pandemi döneminde.
tabii ki.
Ee, birbirimizi belki görüyoruz ama sarılıp öpemiyoruz. Böyle bir süreçteyiz, annemizi, babamızı.
Aynen.
Ya da siz işte e, sahneye çıkamıyorsunuz maalesef. Çok alışmışsınız işte o onaylanmaya, alkışlanmaya.
Aynen.
E, bunun getirdi.
Benim bir arkadaşım var. Lafını balla bölüyorum.
Estağfurullah.
Çok da sevdiğim bir isim. Ee, hatta tanıyorsun da. Aynur bir gün bize geldi.
Aynı Aydın.
<laughs> Aynur Aydın. Böyle yaptı. Ben dedi artık dedi evde uyandığım zaman dedi arkadaşlarıma diyorum ki beni alkışlayın. <laughs> Dedim ki Aynur çok iyi fikirmiş. Bundan sonra dedim ben de dedim evde dedim uyandığımda dedim beni alkışlayın.
<laughs> O alkışı duyma. Alkı, bir alkışlayalım Hande.
Diye bir, bir alkışlayalım.
Uyandı bugün Hande. Ay çok çok gülmüştüm buna.
Ama senin de manyaklıkların var. Sen de kolonya şişesinden mikrofon yapıp şarkı söylüyorsun evin içerisinde yani.
Ya ne yapayım artık, hani birileri artık konser o kadar <laughs> özledik ki.
Değil mi?
O kadar özledim ki gerçekten. Yani ah inşallah diye.
Az kaldı inşallah. İnşallah az kaldı.
Ya inşallah hem Türkiye için hem dünya için bir şifalanma süreci olsun artık yani.
<laughs> Evet evet ben de öyle düşünüyorum. Ee, ve bu sürecin de aslında dersler çıkartmamız gereken bir süreç. Ben bu pandemiyle alakalı, korona ile ilgili konuşuyorum ama yönetmenim kesiyor. <laughs> O yüzden
Okey. Tamam.
daha fazla uzatmadan diğer soruma geçmek istiyorum.
Çok sevmekten anlatıyorduk aynen.
Çok sevmekten arkasından gelecek olan şarkı nasıl olacak onu da merak ediyorum.
Yani yani vallahi ben de merak ediyorum açıkçası. Çünkü şarkılar var. Çok şarkı biriktirdim.
Hı hı.
Yani işte çok sevdiğim isimlerden şarkılar aldım.
Evet yazıyorsun ama başkalarından da şarkı almaya da devam ediyorsun.
Evet, çünkü o bir enerji. Bazen bazı şarkıları o kadar kıskanıyorum ki.
Hı hı.
<laughs> Diyorum ki neden benim, neden bunu ben yazmamışım?
Ne mesela son zamanlarda var mı dinleyip de kıskandığın bir şarkı?
Ay bir şey söyleyeceğim yani asla şey yapamayacağım.
Hı.
Yağdır'ı çok kıskanmıştım ya.
Yağdır'ı. Oo, yine Aynur'un şarkısı.
Yankı'yı çok kıskanmıştım. Simge'nin yankısını çok kıskanmıştım.
Hı hı. Ama şanslısınız ki sahnelerinizde okuyabiliyorsunuz bu şarkıları.
E tabii canım. Ben kendim işim, kendim yapmışım gibi davranıyorum sahnede zaten diyormuşum.
Yani hani bir kişi söyle... Ha, aynen, aynen. Bir, bir süre sonra hepinizin şarkısı oluyor aslına bakarsan yani.
E tabii ki yani. Ama hani sen söyle adını. Bazı şarkılar var gerçekten, mesela çok sevdiğim isimler var. Bir tanesi bunlardan Ersay Üner'dir mesela.
Hı hı.
Ne zaman bir şarkısı çıksa kendi kendime şey oluyorum böyle. Hmm, keşke ben yazsaydım bu cümleyi.
Bu şarkıyı.
Keşke ben yapsaydım bunu <laughs> falan filan diye. O kadar hayranım ki aslında bu isimlere.
Hı hı.
Ee, bir tanesi de sevgili Murat Güneş'tir mesela. Hani bu yeni nesilden, aslında yeni, tabii ki yeni nesil değiller ama hani Sezen Aksu daha hani klasik olan, hani ona olan aşkım zaten bambaşka, onu kimseyle kıyaslayamam.
Söz yazarı. Ha ha tabii tabii tabii. Evet evet evet. Tanışmışsındır tabii ki Sezen Aksu'yla. Hiç sormuyorum bunu.
Tabii ki tanıştım. Ee, ama e, son dönemde, hatta şöyle söyleyeyim, son dönemde, son geçtiğimiz bir iki hafta içinde tekrar bir görüşmeye başladık. Belki bir şarkı.
Öyle mi? Ama bir tane gelecekti Yıldız Tilbe ile Sezen Aksu ortak şarkısı.
Evet. Yıldız Tilbe Sezen Aksu şarkısı var. O cepte.
Gelecekti.
Onu bekletiyorum.
Hı hı.
Ee, zamanını bekliyorum. Önümüzde proje albümleri var zaten.
Evet.
Onlar gelecek. Onları heyecanla bekliyorum.
Hande hiç durmayacak. Buradan bunu anlıyorum ben.
Evet.
Arka arkaya şarkılar gelmeye devam edecek senden.
Şu an iki hareketli iki slow'umuz var.
Harika.
Çıkacak olan.
Yaza doğru.
Yaza doğru Önce hareketleri vereceğiz.
Sana ne şarkı yazdırıyor Hande?
Bana ne şarkı yazdırıyor? Bana acı şarkı yazdırıyor net.
Öyle mi?
Kesin. Mesela dost kazıkları yazdırır bana.
Güzel.
Ondan <laughs> sonracıma çok da yerim, <laughs> çok da severim diyormuşum.
Bilerek mi atıyorlar acaba dost kazıklarını? Üret diye.
Bilmiyorum. <laughs>
Sen üret diye olabilir mi acaba?
Yani işte Serkan'la aram bozulursa e,
Ay senin aile yedi sülale şey müzisyen gitti. E, aşkı da müzisyen buldun zaten.
kısmet.
Değil, çekiyorsun.
Bu işler kısmet. on beş sene oldu biz beraberiz.
Ya bayağı böyle bebeklikten beri.
Ya ayrıldık, barıştık falan filan.
Beşik, beşik kertmesi gibi bir şeysiniz zaten. Daha yaşın kaç?
Ondan sonracıma ya ama mesela yani o bambaşka bir şey yani.
Yani. Evlilik aşkı öldürüyor mu?
<laughs> Ben de öldürdü. <laughs>
<laughs> Hiç bu kadar netini de görmemiştim.
Ben de öldürmüştü. Ya evet, biz bunu kendi aramızda bile makarasını yapıyoruz Seko'yla.
Ciddi misin ya?
Yani bizde olmadı ya o. İlk, ilk denemede bir çuvalladık biz yani. <laughs> Anladın mı?
Evet, düşünüyor musunuz tekrardan?
Ee, birlikteyiz.
Zaten birliktesiniz yani hayat arkadaşısınız.
O yüzden hani şu anda öyle bir düşüncemiz yok. Aman gidelim de bir daha evlenelim falan filan gibi bir düşüncemiz yok.
Hı hı.
Ee, o yüzden de bilmiyorum yani. Hiç ona da sormadım. O da bana sormuyor.
Birlikte müzik üretmek, aynı işi yapmak aşkı besliyor mu diye sorayım bir de.
Yok, gırtlak gırtlağa <laughs> yazıyor.
<laughs>
Birbirimizi öldürürcesine. Ay o hiçbir şeyi beğenmiyor.
Kavgalar çıkıyor değil mi?
Gerçekten hiçbir şeyi beğenmiyor. Bir şey yazıyorum götürüyorum böyle hevesli hevesli. Hmm, olmamış falan diye böyle.
Olmamış diyor.
Git bunun daha güzelini yaz diye.
Kimin sözü geçiyor evde?
Aa, iki yükselen aslanız biz.
Son sözü kim söylüyor? Aa ben de.
Ee, dolayısıyla da e, hep başa baş gidiyoruz.
Hmm.
Yani böyle bir finalde ben son sözü söyledim diyemiyorum, o da diyemiyor.
O da diyemiyor.
Böyle ikimiz de aynı noktada kalıyoruz böyle hani.
Ortak.
Bir kavga sonucunda da böyle oluyor.
Hı hı.
Sonra böyle beş dakika sonra size böyle harlayıp sönenler vardır ya.
Hı hı.
Tam olarak öyleyiz. Böyle bir harlıyoruz. Sonra bir, bir de ben unutuyorum.
Küstüğünü, neye küstüğünü unutuyorsun?
Neye küstüğümü de unutuyorum.
Niye sinirlendiğini de unutuyorsun?
O, o öfke anımda artık şalter iniyor herhalde bende. Sonra dönüp ben şey diyorum. Ya biz niye kavga etmiştik ki? Falan diye.
Aa, genelde o zaman o barışma şeyi senden geliyor anladığım kadarıyla.
O domuzdur biraz.
Hatırlamıyorsun çünkü. <laughs>
<laughs> Neler neler konuştum eyvah.
Ama yuvayı dişi kuş yapar derler ya, demek ki idareci kısmı sensin.
E ben gidiyorum evet, biraz minnoşluklar yapıyorum ona.
Hande çocuk düşünüyor musunuz?
Aa şu an ı-ı, ı-ı.
Bir, bir, bu geldi bir anda.
<laughs> Benim çocuklarım var bir tane.
Scottish <laughs> Straight'im var, bir tane tekirim var.
Kedileri.
<laughs> Onlar benim çocuklarım.
Ah. Anne olma gibi bir hayalin var mı ilerleyen zamanlarda?
Şu an için yok. Yok yani şu an için yok. Zaten kardeşlerim de çok küçükler.
Hı hı.
Onlarla böyle zaten vakit geçirdiğim zaman kendimi böyle bir ikinci anne gibi.
Ki genelde sendeler bildiğim kadarıyla.
Yok, genelde bende değiller ama sıklıkla bana gelmek istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü abla evi çok özgür bir ev.
Evet tabii.
Anne, annem o kadar, o kadar otoriter ki.
Tabii. Yaş farkı da çok fazla olmadığı için aranızda bence.
Aynen, tabii tabii. O yüzden sürekli bana gelmek istiyorlar. Geldiklerinde gönderemiyorum. Öyle bir sıkıntı <laughs> oluyor, evet.
Eyvah, öyle bir sıkıntımız var. Peki hala oyunculuk yapmayı düşünüyor musun? Çok karakteristik bir yüz şeklin var çünkü. Yani senden bir tane daha var gerçi. Yani Niran Ünsal'la aynılar.
Ben küçükken yaklaşık böyle, yani tabii ki düşünürüm.
Düşünüyor musun?
Niye düşünmeyeyim?
Küçükken seni dizilerde de mi oynattılar?
Yok, dizilerde oyn...
Sahneye de çıkartmışlar, ne çalıştırmışlar diyecektim.
<laughs> Yok ama şey, e, tiyatro oyunlarında çok yer aldım.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonracıma öyle bir merakım vardı. E, dolayısıyla da eğitim aldım o konuyla alakalı küçük yaşta.
Hı hı.
Ama sonra devamı gelmedi tabii ki.
E kliplerinde görüyoruz bu oyunculuğunu zaten.
<laughs> Son klipte gözlerim böyle dolu dolu.
Güzel oynuyorsun.
Ya yapmaya çalışıyorum bir şeyler elimden geldiğince.
Aa.
Öyle çok büyük bir iddiam yok. Hani ben oyuncu olurum yarın öbür gün bilmem nerede oynarım falan filan. Hiç öyle bir kız değilim zaten.
Hı hı. Hadi bırak gel kırmızı noktaya geçelim bakalım başına neler geçecek.
Gidiyor muyuz şu anda?
Gitmiyoruz, dur.
Hayır, kırmızı noktaya gidiyor muyuz yani?
Bakalım kırmızı noktalarda neler olacak.
Neler var?
Geliyoruz. Bunu asla unutmayın.
Ben asla pes etmem.
Kendini sanatçı olarak mı görüyorsun, şarkıcı olarak
Şu anda ben daha şarkıcıyım. Ay rica ediyorum kimse de beni konuşmasın. <laughs> Niran Ünsal'ım dedim. <laughs> Çok sevilmek isterim.
mı? Hı hı.
Sen bilirsin.
Aa, pes.
Okey.
Aa.
<laughs> Allah rahmet eylesin, çok saf kızdı.